Genel bütçeden aldığımız pay belliydi.
Sağlık Bakanı Recep Akdağ, İhlas Medya Grubu Ankara Bürosu'nun konuğu oldu.
Kullanılmaya başladı. Buna orijinal formül diyoruz. Ve diğer harcamalar bunlar bütçemiz genel bütçeden alıyoruz.
Ziyarete Ankara İhlas Medya Grubu Başkanı Nuri Elibol, Ankara İhlas Medya Grubu Başkan Yardımcısı Murat Odabaş, İHA Ankara temsilcisi Behçet Aksoy, Türkiye Gazetesi Ankara Haber Müdürü Akif Bülbül ve sağlık muhabirleri de katıldı.
Şimdi geçen yılın 4 ayıyla bu senenin 4 ayı karşılaştırıldı. Milyar dolar falan böyle bir şey kesinlikle yok.
Personel atamalarından sağlık harcamalarına, devlet hastanelerinin özerk işletmeler haline getirilmesine kadar bütün soruları yanıtlayan Akdağ, yaz aylarında 20 bin personel alınacağı müjdesini verdi.
Şimdi bu soru güzel bir soru aslında. Bunu 7.000 civarında memur alacağız. Bunların içinde doktorlar olacak, diğer sağlık çalışanları olacak. Muhtemelen 4.000 civarında sözleşmeli alacağız. Yine 4.000 civarında sözleşmeli devlet memuru alacağız. 5.000 civarında da vekil, ebe hemşire alacağız.
Kamuoyunda uzun süredir tartışılan sağlıkta tasarruf konusunda da samimi açıklamalar yapan Bakan Akdağ, tasarrufa gidileceğinin ancak kazanılmış haklardan hiçbir şekilde geri dönüş olmayacağının altını çizdi.
Biz yine vatandaşımızın hizmete erişimini kolaylaştırmaya devam edeceğiz. Daha kaliteli sağlık hizmeti vermeye devam edeceğiz. Ama bu süreç içerisinde gereksiz bazı harcamalar yapılıyorsa, ortaya koyduğumuz bazı tedbirlerle azaltabiliyorsak, hizmetten taviz vermeden tabii ki bunu yapmamız lazım.
Zorunlu hizmet kurallarına şimdiye kadar 2728 kişinin katıldığını ve bunlardan 1891 kişinin göreve başladığını belirten Akdağ, görev yerine gitmeyen meslektaşlarına da nasihat etti.
Devlet hizmeti yükümlülüğü kurası çekenler hemen gidip başlasınlar. Bu özellikle 5. 6. bölge illerinde başlanmışsa 10 ay gibi bir süredir. Göz açıp kapayıncaya kadar da geçer.
Hazırladıkları personel dağıtım cetveliyle personel politikası modeli oluşturduklarını anlatan Akdağ, bu projeyle mevcut sağlık personelini dengeli biçimde dağıtacaklarını ve torpilin önüne geçileceğini belirtti.
Diyerek hepimizin aspirin diye bildiğimiz ilacın herhangi birini daha ucuza almaya çalışırsın. Bizim sağlık alamazdı, ayaktan tetkikten yaptıramazdı. Hissediyoruz. Neler söylüyor? Biz yine vatandaş tavassuttan, torpilden uzak, hakkaniyetli, adil bir sistem kullanarak bunu daha ucuza mal etmeliyiz.
Akdağ bu yıl gerçekleştirmeyi planladıkları projelere de değindi.
Ama bu o ilacın ikinci sınıf olduğu anlamına falan kesinlikle gelmiyor.
Kamu özel sektör ortaklığı projesiyle ilgili bilgi veren Akdağ, yap kirala devret modelini başlattıklarını vurguladı.
Piyasada aynı formül. Siz yatırımcı olarak, müteşebbis olarak hastaneyi bize yapacaksınız.
Kiralayacaksın.
Biz sizden 20 yıllığına, 25 yıllığına, belki 30 yıllığına bunu kiralamış olacağız. Ha bu yalnızca bir binanın kiralanması olabilir.
Tüm araç gereç donanımıyla.
Bununla birlikte araç, gereç, donanım olabilir. Ümit ediyorum ki 2007'nin içinde bu binaları dikmeye inşallah başlarız.
Devlet hastanelerini özerk işletmeler haline getireceklerini ifade eden Akdağ, verimliliği arttırmak için kamu hastanelerinin yönetimlerini özerk hale getireceklerini söyledi.
Devlet hastanelerinde gidiyor, özel hastanelerin birçoğuyla seviyesi tamamen birbirine aynı. Üstelik biz şimdi Sağlık Bakanlığı olarak